Merhaba efendim.
Merhaba.
Geçmiş olsun.
Eyvallah, sağ ol canım.
Ne zamandan beri böylesiniz?
Vallahi 10 senedir böyleyim ben.
Kompresör operatörüymüşsünüz.
Evet, kompresör operatörüyüm.
Ama cihazı kullanmadığınız zaman da hep böyleymiş.
Aslında cihaz sallanmaz yani. Normalde insan sallanır yani. Cihazda bir şey yok. <coughs>
Rahatsızlık vermiyor mu?
Vermiyor. Gayet iyiyim. Ama dolmuşa bindiğimde çok sıkıntı oluyor. Öndekini tuttum ben mesela bir keresinde böyle hanımmış öndeki. Ne yapıyorsun sapık dediler. Benim halbuki kompresör ustası olduğumu bilmiyorlar ki.
Peki mutlu musunuz bu halinizde?
Çok mutluyum. Hem kilo veriyorum hem arada böyle de bir sallantı oluyor bana. Dünyayı farklı görüyorum ben yani.
Peki karınız ne diyor bu duruma?
Karım da çok memnun bu durumdan. Bir kere cinsel olarak bir kere rayına oturttun mu sabaha kadar gidiyor yani güzel o açıdan.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Gel bir öpeyim seni.